Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden yepyeni görüntüler getirdik. Artık dizimize son saatler kaldı ve herkes heyecanla akşam saat dokuzu bekliyor. Sizler heyecanla yeni bölümü beklerken ben de bölümden gelen yepyeni kareleri anında sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu akşam bizleri yine muhteşem bir bölüm bekliyor ve herkes Fox T V ekranlarına kilitli kalacak. Tabii ki herkesin en çok da istediği Eda ve Serkan arasındaki olayların gitgide iyileşmesi ve tabii ki Kiraz'ı öğrenmesi. Bakalım Kiraz, e, ne zaman ortaya çıkacak ve Serkan kızı olduğunu bilecek. Bu olayın o kadar da erken olacağını düşünmüyoruz. Çünkü Serkan'ın biraz sürünmesi gerekiyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.